Son zamanlarda çok moda olan bir şey var. Gidip küçük bir Anadolu şehrine yerleşmek. Herkesin hayali. Minik bir ilçeye, köye. Nefret ettiğim halde sırf anne babaya bakacağım diye 32 sene küçük bir Anadolu şehrinde eczacılık yaptım. Küçük derken bir İstanbul'uya göre mikroskobik ölçüde. 100 bin merkez nüfusu var. İlçeleriyle beraber baktığınız zaman da 300 bin toplam nüfusa sahip bir şehir. Zamanında birisi şehir yapmış. Böyle deyince de bana çok kızarlar şimdi. Çünkü bu şehirlerin içinde yaşayınca dünyadan kopuyorsunuz. Dünyanın en harika yaşanılası yerinin orası olduğuna inanıyorsunuz. Mesela ben şehri hiç sevmediğimi şehirde yaşadığım sürece her gün söyledim. Bir eczacı arkadaşımla bir gün oturuyoruz, böyle güzel bir mekan. Böyle sanki oraya ait olmayan bir mekan. İşte yukarıdan şehre bakıyoruz. Sonra arkadaşım dedi ki ya benim dayım bütün dünyayı gezdi. En sonunda geldi buraya yerleşti. Dünyanın en iyi yeri burası diyor dedi. Baktım. Ya dedim, senin dayın gezmiş gününü gün etmiş. Fillerin öleceği zaman fil mezarlığına gelmesi gibi ölmesine yakın Amasya'ya gelmiş yerleşmiş. O zaman çok beğenmedi benim bu fikrimi çünkü o da aşıktı şehre. Aradan yıllar geçti. İstanbul'a yerleşti. Her görüşmemizde anlatıyor. Keşke çok daha önce çıksaymışım. Sen hep söylüyordun, haklıymışsın. Bizim orada geçen bütün ömrümüz boşa geçmişti. Böyle bir de küçük şehirlerin efsaneleri vardır Anadolu'da. Ve buna gerçekten inanıyor bu insanlar. Örneğin Biz burada iyi para kazanıyoruz. Canımız isteyince atlayıp arabaya İstanbul'a gidiyoruz. Bir hafta kal istiyorsan. Gez her yerine. İstanbullu bizim gördüğümüz kadar İstanbul'u görmüyor. Bizim yaşadığımız kadar İstanbul'u yaşamıyor. Buna inanıyor bunlar. Gerçekten inanıyorlar. Yani bunu bir kişi, iki kişi söylemiyor. Hepsi buna inanıyor. Ya mübarek. O şehirde yaşayan bizlerin gördüğü İstanbul'la İstanbul'da yaşayan birinin gördüğü İstanbul arasında bir dünya fark var. Bizim kültürümüz yetmiyor. Biz zıplasak yetişemiyoruz. Biz İstanbul'a gittiğimiz zaman gezebiliriz ama köylü olarak geziyoruz. Ne ona bütün küçük şehirliler çok kızacak. Ama bu bir gerçek. Arada çok fark var. Ama bunu çıkıp birkaç sene dışarıda yaşadığınız zaman fark ediyorsunuz. Yoksa onun dışında içinde yaşarken siz de her söylenen şeye korkunç derecede bozuluyorsunuz, alınıyorsunuz. İstanbul'da yaşayan bir akrabamız vardı. Onun kızı için Amasya'dan bir arkadaşımı önerdim. Tanıştıralım diye. İki abisi de çok sert tepki verdi. Taşraya kız vermeyiz biz diye. Çok acayip alındım. Ben de çok acayip alındım. Çünkü biz öyle öğrenmişiz. Beynimiz öyle kazınmış. Orası Şehzadeler şehri. Uf, acayip bir şehir. Paris gibi. Ya sıralamada hatta Paris'in üstünde kalabilir.
Sonra bir gün ortanca ablamı aldım. İşte anne özlüyor kızlarını. Ama kızlar gelmiyorlar. Artık atladım arabaya gittim. Aldım getiriyorum Amasya'ya. 2-3 gün annesiyle kalsın. Geri götürüp bırakacağım. Amasya'ya giriyoruz. Şöyle bir etrafa bakındı. Bizimkiler 15 senede bir filan geldikleri için tabii değişik geliyor. Şehrin girişinde şöyle bir etrafa bakındı arabada. Görgü görmekten gelir. Sen burada ne göreceksin ki görgün olacak? Dedi. Acayip bozuldum. Korkunç bozuldum. Bozuluyor insan. Aradan yıllar geçtikten sonra eğer oradan çıkmayı başarabilmişsen acaba diyorsun doğru mu söylüyormuş? Ama küçük şehirlerde yaşayan insanlar mutludur. Bir gün böyle birkaç eczacı arkadaş sohbetteyiz. Arkadaşlardan birisi biz bu şehrin ekabirleriyiz dedi. Yani ben Münir Nurettin Selçuk dinleyen bir adamım. Ya Ahmet Haşim'in o beldesini filan ezbere bilirim. Eski dile uzak değilimdir. Ekabiri ben bile hiç duymamışım. Ayrıldıktan sonra çaktırmadan baktım. Oradayken bakamadım da. Önde gelen büyük, önemli devlet adamı demekmiş. Diyorum ya, küçük şehirlerde yaşayan insanlar kendi işlerinde çok mutlular.
Kendilerini çok önemli hissediyorlar, kendilerini çok güçlü hissediyorlar, kendilerini çok zengin hissediyorlar. Ya bunların hepsini ben de hissediyordum. Sonra fark ediyorsun. Amasya'nın en zengini İstanbul'un anca orta hallisi filan eder. Değişik. Ama ya aslında kendi içinde mutlusun o şehirlerde. Bu olayı bozan şey sosyal medyanın bu kadar gelişmesi oldu. Bu kadar yaygınlaşması. Çocuklar ve gençler o şehirde yaşamanın ne kadar mutlu, ne kadar yüce bir şey olduğu beyinleri yıkanarak beyinlerine kazınmadan önce sosyal medyayla tanışıyorlar. Orada dünyayı görüyorlar. Böyle anne babası istiyor diye gidip de o tür küçük şehirlere giren son nesil herhalde benimki. Artık bakıyorum gençlerin hiçbirisi dönmüyor. Dönmemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Gerçi bizim şehirlerde yaşayan anne babalar da dönsün diye ellerinden geleni yapıyorlar. Dönmeyene su bile vermiyorlar. Gram destek çıkmıyorlar. E tabi onlara kim bakacak? Eğer uyum sağladıysanız, hiç dışarı çıkmıyorsanız küçük bir şehirde yaşamak mutlu olabilir. Mesela bizimkiler anlatırlar böyle. Ankara'ya gittik, işte akşam kalmak için de kendimize yer ayarlamıştık. Ama işimizi bitirdik, hemen arabaya atladık, geri döndük. Niye geri döndünüz ya? Bir gece kalsaydınız, gece düzgün bir yere gidip yemek yeseydiniz filan. Komşu bir eczacı arkadaşım var. Genç bir çocuk. Zamanında daha okurken ben ona söylemiştim. Sakın Amasya'ya dönme.
Sen bu şehre dönmek için fazla zekisin demiştim. Ama bunu kime söyleseniz bunlar burada korkunç para kazanıyorlar. Uf, kimseyle paylaşmak istemiyorlar, ondan böyle söylüyor diye düşünür, inadına gelir. O da geldi. Kötü mü oldu? Yok, işte bana da bir tane konuşacak komşu gelmiş oldu. Çok da zeki bir çocuk. Bir gün böyle yine çok kızmışım. Çünkü bu şeyler beni sinirlendiriyor. İçinde yaşayıp da çıkamayınca sinir bir tip haline geliyorsunuz. Ya dedim, ben bunları anlamıyorum dedim ya. Bir iş için dışarı gitseler bile sanki peşlerinden atlı kovalıyormuş gibi geri dönüyorlar dedim. Çocuk baktı baktı. Mehmet abi dedi, bunlar senin söylediğin tipteki lokantalarda yemek siparişi veremezler dedi. O yüzden geri dönüyorlar. O bana göre daha yeniydi. Daha dışarıdan bakabiliyordu. Doğrudur herhalde. Bir de yeni nesil bize göre daha zeki. Bu beğenmediğimiz, az önce laf ettiğim sosyal medya ve internet yeni çocukları bizden daha zeki hale getirdi. Mutluluk verici bir şey. Aslında işe yarıyor. Çinlilerin bayıldığım bir atasözü var. Çocuklarınız gelecektir. Siz geçmişsiniz. Onları kendinize benzetmeye çalışmayın. Başarabiliyorsanız siz onlara benzeyin. Daha sonra bu sözü, ben bu sözü okuduktan, öğrendikten 15 sene sonra filan bir yazara atfettiler. O yazar kitabında bunun çok daha değişik bir şeklini kullandı. Aslında bu sözün orijinali çok çok uzun. O yüzden sosyal medyaya falan karşı değilim yani. Gerçekten işe yarıyor. Gerçekten yeni nesil bizden çok daha zeki, çok daha sosyal. Ya onların gerçek arkadaşlıkları yokmuş. Bizim de yok gerçek arkadaşlıklarımız.